Ha? Buraya nasıl geldin? Vincent'tı değil mi? Seni o gönderdi. Her şeye burnunu sokmaktan ne zaman vazgeçecek? Ama bu da iyi. Seni buraya göndermek de amaçlarıma hizmet eder.
Şahmat.
Henüz değil. Zaman henüz gelmedi. Herkesin günahlarının affedileceği zaman. Uzun süredir hayalini kurduğumuz cennetin geleceği zaman. Yargılama ve kefaretten sonraki sonsuz saadet. Oh Alessa, istediğin dünya neredeyse burada.
Benim istediğim bu değil.
Sen değil. Alessa. Senin gerçek benliğin.
Ama ben Alessa'yım. Benim küçük Claudia'm. Benim sevgili tatlı kardeşim.
Alessa? Sen misin? Ah, seni nasıl özledim.
Başka bir dünyaya ihtiyacım yok. Olduğu haliyle iyi zaten.
Ama sen kendin söyledin. Dünya önce ateşle temizlenmeli.
Ama şu anda istediğim bu değil.
Alessa, mutluluk istemiyor musun? Dünyadaki bütün umutsuz acılara karşı körleştin mi? Bizim, hepimizin Tanrı'nın kurtarışına ihtiyacımız var.
Dinle. Acı çekmek hayatın bir gerçeğidir. Ya nasıl başa çıkacağını öğrenirsin ya da mahvolursun. <laughs> Kendi küçük hayali dünyanda kalabilirsin. <laughs> Ama diğer insanlara zarar vermeye devam edemezsin. <laughs> Ayrıca babamı incittiğin için seni asla affetmeyeceğim.
İnsanoğlunun kurtuluşundan başka hiçbir şey istemiyorum. Ama bunun olması için dünya önceden yapılmalı. Ve bunun için Tanrı'ya ihtiyacımız var.
Seni kendini beğenmiş cadı. Kimse senden yardım istemedi.
Tanrı senin içinde büyüyor. Beni küçümsüyorsun değil mi?
Evet, seni lanet olası.
Bu iyi.